Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi 9. soruda diyor ki eni 4 santim, boyu 6 santim olan dikdörtgenler kullanılarak en küçük alana sahip bir kare elde ediliyor. Kare olması için bütün kenarların birbirine eşit olması gerekiyor. Bu birinci kural. Kaç tane dikdörtgen kullanılmıştır? Şimdi bir tane dikdörtgen çizelim. Bunun eni 4 santim, boyu 6 santimmiş. Bunun kare olması için dikdörtgenlerin yan yana ya da üst üste gelmesi gerekiyor. Şöyle diyebilir miyim? Burası 4'ün katı. Burası da 6'nın bir katı olmak zorunda. Ve kare olduğu için bunların aslında birbirine eşit olması gerekiyor. Yani hem 6'ya hem de 4'e bölünebilen bir sayı olmalı. Nasıl buluyorduk? Ekokuna bakıyorduk. Ekok 6 ve 4. Baktığımız zaman ekokunun 12 olduğunu söyleyebiliriz. Yani diyor ki gençler, 4 ve 6 santim olan dikdörtgenin kare olması için burayı 12 yapmam gerekiyor. 12 olması için kaç tane 4 gerekecek? 3 tane. Peki buradaki uzunluğu benim 12 yapmam için kaç tane 6 gerekecek? 2 tane. 3 çarpı 2'den toplam 6 tane dikdörtgen lazım diyoruz gençler. Buraya geldim. Diyor ki iki çalar saatten biri 30 dakikada, diğeri de 40 dakika aralıklarla çalıyor. İkisi aynı anda 12.15'te birlikte çalmıştır. İkinci kez saat kaçta çalar? Bir kere aynı anda çalmaları için hem 30'un hem de 40'ın ortak bir katı olması lazım. Ortak kat dediğimiz zaman ekok değil miydi? Hemen 30 ile 40'ın ekokunu alıyoruz. Burası 120 dakika yapacaktır. Şunu biliyoruz. 1 saat 60 dakika. O zaman 120 dakikada 2 saat yapacaktır. Yani ne yapıyoruz? 12.15'ten 2 saat sonra ikinci kez birlikte çalacaklar. Yani 14.15 diyeceğiz gençler. Geldim. Diyor ki Zeynep boya kalemlerini ikişer, üçer, dörder saydığında kalemleri hiç artmıyor. Yani bu hem 2'nin katı, hem 3'ün bir katı, hem de 4'ün bir katı. Yani diyoruz ki ekok 2, 3, 4. Sanıyorum ekokları 12 yapacaktır. Kaç tane kalem olabilir? 12 olabilir ya da 12'nin katları olabilir.
100'den az ise en fazla kaçtır? Ne demiştim? 12'nin katları olabilirdi. O zaman 12'nin katlarını alalım. 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96, 108 diye ilerliyor. 100'den az en fazla. 100'den az en fazla o zaman kaç olacaktır gençler? 96 olacaktır diyeceğiz. Evet, devam edelim. Geldik 12. soruya. Bir sınıftaki öğrenciler üçerli dörderli gruplara ayrıldığında her seferinde iki öğrenci artacaktır. Üçerli grupladım, iki öğrenci arttı. Dörderli grupladım, yine iki öğrenci arttı. Eşit mi? Eşit ve hiçbir sıkıntı yok eşitse eğer. Diyorum ki o zaman bu sınıf 3 ile 4'ün bir katı. Peki 3 ve 4 aralarında asal ardışık sayılarda ekok iki sayının çarpımıydı 12. Yalnız hesaba katmadığımız bir şey, burada bir artı 2 mevcut. Burada da. Ama ben bunu tutup 4 olarak almıyorum. Bir tarafta olan işlem diğer tarafta da varsa tek kabul edeceğim. Yani 12 artı 2'den öğrenci sayısı nedir diyeceğiz? 14 olacaktır. Geldik diğerine. 50'den fazla ise en az. Biraz önce de söylemiştim. Bizim için ekok bazdı. Biz 12'yi baz alıyoruz. 12'nin katlarını alıyoruz. 12, 24, 36, 48, daha sonra 60, 72 diye devam edecek. Şimdi buradaki artı 2'yi de tabi hesap edeceğim. 2 eklersek 14, 26, 38, 50, 62, hatta burası da 74 yazalım. 50'den fazla. 50 olamaz o zaman. Zaten bunlar da olamaz. 50'den fazla en az alacağım nedir? 62'dir gençler. Geliyorum diğer soruya. Diyor ki elimizdeki bilyeleri ikişer, üçer, beşer sıraladığımızda sırayla 1, 2, 4 bilye artıyor. Yani ikişer sıraladım, 1 bilyem arttı. Üçer sıraladım, 2 bilyem arttı. Beşer sıraladım, 4 bilyem arttı. Biraz önce de demiştim ki eğer 1, 2, 4 bunlar birbirine eşit olursa hiçbir problem yoktu ama eşit değilse yapmam gereken şu: burayı 2'nin katı, burayı 3'ün katı, burayı da 5'in katı yapmaya çalışacağız. 2'nin katını bozan 1, 3'ün katını bozan 2, 5'in katını bozan 4. Şöyle desem Ben buraya 1 eklesem. 1 ekleyince burası 2x artı 2, 3y artı 3, 5z artı 5 mi? Evet. Burası 2'nin katı, 3'ün katı, 5'in katı sağladı. Hemen diyorum ki ekok 2, 3 ve 5 ortak katlarına bakalım. Ortak katları 30. Yalnız şuradaki bir aslında yoktu. Biz bunu kendimiz oluşturduk. O zaman 30'dan 1 çıkartıyorum. 29 diyorum. Peki biz buraya eksi işareti kullansaydık en son aşamada da toplama yapmak zorundaydık. Diyor ki gençler diğer soruda da 100'den fazla ise en az kaçtır? Demiştik ki ekoku alıyoruz. Ekokumuz kaçtı bizim? 30'du. Devam ediyorum. 30 kat alıyorum. 60, 90, 120. Ama şu artı 1'i çıkarıyorum. 29, 59, 89, 119. 100'den fazla ise zaten 100'den fazla tek olan ne olacak? 119 olacak. Geldim diğerine. Bir okulda sınıflar sırasıyla 25 bölü 4, 30 bölü 8 dakikada. Hatta şu dakikayı çıkartıp saat yapalım. Bir soru çözüyor. Sorularını saat 09'da çözdüklerine göre ikinci defa saat kaçta çözerler? Hatta buraya bir ünlem işareti koydum gençler. Bunlar kesirli rasyonel ifadeler ve rasyonel ifadelerde EBOB, EKOK hakkında hiçbir şey söylememiştik. Şöyle diyeceğim. Şimdi 25 bölü 4 ve 30 bölü 8'in ortak bir katı olması gerekiyor. Yani ekoklarını mı alıyoruz? Burası 25 bölü 4. Burası da 30 bölü 8. Geldim. Rasyonellerde ekok alırken gençler diyorum ki ekok 25 bölü 30. Üstlerin ekoku bölü altın EBOB'u. 25 ile 30'un ekokuna baktığım zaman bunun 150. 4 ile 8'in EBOB'una baktığım zaman hatta demiştik ki katlı sorularda küçük olan EBOB'tu. Bunun 4 olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu da 75 bölü 2 midir? 75 bölü 2 saatte bir ortak soru çözeceklerdir gençler. Bu da hatta 37,5 saat yapıyor sanırım. Tamam. Geçiyorum.